Evet, kaleye geldik. Giresun'a gelesin, kalesini göresin. Evet. Şimdi biraz sonra çekim yaparım size. Evet, kale surları, manzara tepesi, şehitlik anıtı, tören alanı. Şöyle. Giresun'da martı çok var. Yüreğimden. Evet, şimdi indik. Tripodumu da aldım. Şu ilk şey var, uzantı. Hem oraya gidelim. Oradan böyle full Giresun'u görünüyor. Şöyle, şöyle bir yoldan gidiyoruz. Evet, şöyle surlar. Sur duvarları. Şöyle şimdi şu uçtan çekileceğiz. Şöyle şu uçtan çekileceğiz. Hani gösteriyordum ya bazen geçerken Giresun yazısı. Gerçi bu değil, arka taraftakini mi gösteriyorduk, burayı mı gösteriyorduk?
O diğer taraf.
Ha, diğer tarafta kalıyor, bu değil bu yazı. Giresun yazısı. Şöyle göstereyim. Evet. Murat Bey bir adet. Şimdi şu köşede çekiliyor. Gerçi her geldiğimizde orada bir resmimiz var. Çekiliyoruz. Şu da Giresun Adası. Şöyle yaklaştırayım. Evet, ada. Adaya da gidip yüzmüşlüğümüz vardır. O zaman e, liseye gidiyordum. Lise iki falandı. E, şeyle gitmiştik, komşularımızla gitmiştik. Vapurla geçmiştik. Oradan şey, vapurla diyorum. Kayığı vardı. Kayıkla birlikte gitmiştik. Ondan sonra orada bir e, taş var. Oradan oraya böyle yüzüyorduk karşıdan karşıya. Aslında çok da iyi yüzücü değilim ama kendimi kurtaracak kadar yüzüyorum. Evet, şöyle çekim yapıyorum. Evet, kutsal yerde <laughs> resmimizi çekildik. Ama ikimiz birlikte çekilemedik Murat. Aslında deseydik çekerlerdi bizi. Ha? Söyleyelim mi ikimizi birlikte çeksinler.
Ha şöyle de çekebiliriz bak.
Aslında bununla çekmeye çalıştık.
Bak çek bakayım sen.
Bu da işlemedi.
Ha, çok güzel gözüküyor manzarası.
Ben anlamadım ki. Evet. Almıyor, algılamıyor herhalde şu anda. Yok. Yani tripodunda bizi çekmeyecek tuttu. Yağmur mu yağıyor?
Ha, ek- ha, şimdi güzel bakalım, ekran oradan ekran alırsın sen.
Hmm, evet. Şöyle bakalım. Biraz böyle. <laughs> Evet, şöyle yapalım.
Neredeyiz? Giresun Kalesi'ndeyiz şu anda. En Giresun'un en gözü en e, güzel görülecek yerindeyiz aslında şu anda.
Aynen. Evet, şöyle bir tur attık. Evet, mis gibi. Tam şöyle köşe.
Evet. Evet, şuraları sur. Kale suru.
Portre mi daha iyi çıkıyor şey mi?
He?
Portre mi şey mi?
E, portrede arkayı bulanık alır. Kişiyi netler.
Fotoğrafta.
Ama manzara çekiyorsun. Manzarada bilmiyorum.
Ya şöyle çekiyor, nasıl çekiyor yapıyorlar onu ya? Şu bir çekim var, ben onu bilmiyorum.
Evet, şurası da Giresun Müzesi. Öbür bir e, kanalda orayı gezmiştim. Çekim yapmıştım oradan. Evet, şöyle yaklaşık.
Burası stadyum burada kaçıyor.
Şşş, neredeydi ya? Burada Luna Park.
Bu şurada bir yerdeydi aşağıda.
E, değil mi? Değil mi? Ama bu, bu yol üstü değil de bu yol üstünde gibiydi.
Buradaydı. Burada bir yerdeydi.
Sahil tarafında değildi aşkım.
Bence Luna Park buradaydı aşağı.
Tamam, Luna Park bu taraftaydı da ama şey tarafındaydı.
Evet.
Hani sahil tarafta değil, bu taraftaydı. Şurası dolma toprakla birlikte yapılmış stadyum.
Evet. Evet, evet.
Evet, hadi aşkım. Giresun'da bolca martı var. Bir de korkmuyorlar. Yemek herhalde verildiği için yaklaşıyorlar yemek için.
Yaklaş.
Evet. Martı kardeş.
Yaklaş, yaklaş.
Martı kardeş. Martı poz veriyor o da. Martı.
Yaklaşmıyor bu.
Niye? Gider.
Gitmez bu yanında çalışma uğraşma. Var şimdi.
O da bende. Telefonumu alıp gitmesin mi o?
Hemşeriyim var şimdi.
Kanka. <laughs> Ne yapıyorsun kanka? Ne var ne yok. Bugün işler kesat herhalde. He? Bakıyor. Aa, hiç de kaçmıyor. Dur. Poz mu veriyorsun sen? Sen poz mu veriyorsun?
Ya az dur.
Allah'ım ya Rabbim, çek diyor. Bir de profilden çek diyor. Profilden iyi çıkmam diyor. Bir de öyle çek. Pili bitti belki de ondan mı odaklanmıyor?
Bu pili mi? Pilli mi aşağı?
Pilli.
O zaman pil, o...
Yuvarlak pilden.
olabilir.
Şöyle kale sur duvarları. Zamanında burada aşkım. Kimler kimler savaştı acaba? Ha? Kalenin prensesi var mıydı? <laughs> Gerçi bizde prenses değil. Neydi? Sultan. <laughs> Şöyle. Evet. Her taraf manzara. Evet.
Kale içi. Şimdi şurada biz de çekilelim. Evet, burada ok mu atıyorlardı aşkım? <laughs> Oku kime atıyorlardı? Evet. Geliyorum aşkım. Ayakta koca şey <laughs> topuklu spor ayakkabıyla yavaş yavaş iniyorum. <laughs> Dikkatli dikkatli iniyorum.
Çıkacak mı hocam?
Ha şöyle o çekersin aşkım. Şöyle bir çekeyim burayı.
Bırak.
Heh. Evet. Burası da genelde hani şurada çocuk oyun alanı var. Burada masalar var.
Piknik alanı falan.
Piknik falan yapılıyor. Yine burada sur duvarları devam ediyor. Evet. Bey bayan gezmece. <laughs> Azıcık da kendimizi çekelim değil mi? Hep manzara manzara.
Evet.
Azıcık da kendimizi çekek.
Burası güzel. Demek burası hafta sonu daha çok kalabalık olacak.
Bir de çekebilsem. Hafta sonu tabii ki daha kalabalık oluyor.
Daha çok kalabalık.
Şimdi o uçtan çekildik. Ee, şu uçtan çekeceğiz. Ee, Topal Osman'ın ve topun olduğu yere e, çıkmayacağız. <clears throat> Ee, bir öbür kanaldaki videolarda vardı aslında. Onları komple çektiğim videolar var.
Havaya güvenemiyoruz. Hava geliyor gibi. Gideceğimiz yer uzak biraz. Ee, çok ıslanırız gibime geliyor. Şuranın manzarası da çok güzel.
Evet.
Bu taraf şöyle diyeyim size. Şimdi bu baktığınız... Ha, şimdi senin kamerayı çevirmen lazım.
Evet, şimdi de bu taraftayız.
Bu taraf Ordu tarafı diyeyim size. Bu tarafa gidiyorsun, Ordu'ya doğru gidiyorsun.
Ee, şurası Topal Osman'ın mezarı.
Diğer taraf şey.
Onu belki e, biliyorsunuzdur. Osman Ağa mezarı. Osman Ağa anıt mezarı. Atatürk'le birlikte falan e, savaşmış, silah arkadaşlığı yapmış. Milli mücadelede Milis Yarbay Osman Ağa ile Binbaşı Hüseyin Avni Alparslan önderliğindeki Giresun kırk iki ve kırk yedinci Gönüllü Alaylarının hareket sahaları. Şu şekilde de resmedilmiş. Evet, orası da Topal Osman mezarı. Şurada Miray'ın falan bizim resimlerimiz var aslında, şöyle çekilmiş şu manzarayı görüyor. Evet, şu şekilde buranın manzarası da böyle limana bakıyor. Şurası Giresun Limanı. Ee, on dokuz Mayıs çalışmalarını biz şu alanda yapıyorduk. Şu alanda yapıyorduk çalışmaları. Sonra stadyumda gösteri yapıyorduk. Şuraya yağmur mu yağıyor Murat, değil mi?
Evet.
Bak oranın üstünde şey var.
Yağmur.
Yağmur vuruyor oraya şu anda. Buraya da inceden böyle bir tise var. Atıyor. Tise, çise. Evet, şöyle. Şurada da yürüyüş yolu var yine. Evet, şuradan öteye gidildiği zaman da da Giresun'da iftar vaktinde top atılıyor. O taraftan atılıyor o top da. O ileriye doğru da orası var.
Ama biz daha şuraya dedik çıkmayalım dedik. Şöyle merdiven merdiven burası. Orada da yine kalenin surunda böyle e, yürüyorsun. Ama şöyle azıcık dedim göstereyim yine size. Zindan gibi yerler de var. <clears throat> Herhalde zindandır diye tahmin ediyorum şu şeyin içinde. E, böyle zindan gibi yerler var. Hani tam tarihi olarak böyle mesela yansıtılsa yazılsa burası hani zindan olarak kullanılmış. Gerçi onlar da artık bilmiyordur da neresi nedir diye. Yani buralarda hep resimlerimiz var. Evet şöyle. Evet bayrak. Bayrağın olduğu yerde işte top. Şöyle de şuradan da surun eteğinden yürünebiliyor. Evet karar değiştirdik. Size orayı gösterelim dedik. Yağmur yağarsa sizin için ıslanacağız. <laughs>
<laughs> Fedakarlık.
Evet büyük fedakarlık yapıyoruz. Siz de izleyerek, like atarak, abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Ee, kanal aboneliği ücretsiz. Ee, abonelikten ücret alınmıyor. Ee, belki hani bilmeyenler olabilir. Hani onu da söyleyeyim, belirteyim ara ara ki. E, çünkü ben genelde videoya e, kapanış yapmayı unutuyorum. En azından ortadan bir yerden söyleyeyim. Bir de çekeyim. Şurası sur duvarları.
Uzun, alt uzun var mı yanınızda?
Şöyle. Şu alt taraflarda, ilerlerde aslında mağara gibi bir şeyler de vardı aslında.
Kapattım o belki şeye kapatılmıştır aşağı.
Hmm, çünkü sanki bakıyorduk o, o taraflarda mağaralar vardı.
Tehlikelidir diye. Hmm.
Evet. Şuralar zindan gibi bir yer miydi acaba?
yüz sene, yüz sene önce burası nasıl var?
Evet. Yüzden daha eski seneye.
Tabii ki.
Mesela şurası zindandı değil mi Murat? Sanki zindana benziyor. He?
Bilemiyorum. O belki yukarı çıkıyor. Mert.
Bak tek kapı, merdiven yok onda. Şöyle yukarıda da ızgara gibi bir sistemi var. Herhalde ekmeğini ekmeğini oradan atsalar. Önceden burada kapı yok, nasıldır? Yani tahmin yürütüyorum size için. <laughs> Nasıldır Allah bilir.
Bak şimdi milattan önce iki, e, ikinci yüzyılda inşa edilmiş.
Milattan önce ikinci yüzyılda.
Evet.
Kimler inşa etti acaba?
Roma dönemine kadar gidiyormuş.
Roma dönemine kadar.
Evet.
Evet, kale Roma dönemine kadar gidiyormuş. Zaten ismi de yabancıydı ya, Kerasus. Normalde Giresun'un adı Kerasus'muş. Sonradan değişe değişe Giresun olmuş. Kerasus da Gire, e, Kiraz'dan Kerasus diyorlar. Evet, bu merdivenlerde de resmimiz var.
Roma döneminde ismi neymiş biliyor musun?
Heh.
Bronz duvarlı kaleymiş.
Bronz duvarlı kale.
Kale olarak geçiyormuş.
Ha. Evet, size tarihi bilgiler de, aynen tarih bilgilerini de es geçmeyelim, verelim.
Tarih bilgisi de verelim buradan yani. <laughs>
Evet, şöyle top. Ramazan'da iftar saatinde bu topu patlatıyorlar. Tabii gerçek top atmıyorlar içinden. <laughs> Sadece ses çıkıyor. O kadar. Şöyle yakından çekelim size. Evet, şu tarafta çekilmiştik. Şimdi buradan şöyle ya da dur geniş açı alayım. Ha evet. Yani bir ucundan bir ucuna Giresun'u komple görüyor. Burada da Murat'ı görüyoruz. Evet, kalenin sur duvarları. Şöyle bayrağımız. Evet. Yani gökyüzünde görüyorsunuz, yağmur her an bindirebilir yani. Ha evet, Giresun yazısı, şunu görüyoruz biz. O taraftan genelde gidiyoruz. Evet, bizim bina da şurada. Dur yakına alayım.
Bak şimdi.
Ha şimdi bizim binamız.
<laughs> bir T L var mı?
He?
bir T L.
bir T L, dur bakayım çantamı.
Kaleye bakacağım. E, kaleye diyorum.
Adaya.
Adaya baksan varsa bir borç.
Tamam. Gösteriyor mu aşkım?
Yok.
Göstermiyor mu?
Paramı yuttu.
Boş yere bir lirayı yedi. <laughs> Ver lan parayı. <laughs> Ver lan parayı.
Böyle paramı
Evet. Şöyle çekeyim. Yapıyorlar ya aslında o kısa videoları. İşte anladığımız kadar çekiyoruz, editliyoruz, yapıyoruz. Evet. Başınız da dönmesin gerçi, çok hızlı da çevirmeyeyim. E, gezme deyince zaten Giresun'da e, kale, yaylalar. E, şimdi yeni yeni gerçi şeyler çıkmış. E, ama gerçi biri bir uçta, biri bir uçta. Mavi Gölü var. E, hani mavi sodalı su akıyor oradan.
Aşkım senin okulun gözüküyor mu?
E, bir de e, neydi? Travertenler var değil mi? Kra- e, travertenler var.
Evet, Mavi Göl evet.
E, birkaç farklı bir şey şelalesi vardı. Tam aklımda değil. Ama tabii yani biri bir tarafta, biri bir tarafta yani. Hepsi yakın yakın değil yani.
Kolaycana gezebiliyorsun.
Senin okulun gözüküyor mu burada?
Benim okulum mu?
Bu taraflarda mı?
Benim e, şurası şu binanın yanı stadyum galiba.
O taraflarda.
E, büyük binanın.
Büyük, büyük binanın diyor.
Bakayım. O büyük binanın zaten stadyumun hemen arkası yanı gibi bizim şey okul önü.
Başım ıslanacağız herhalde ama.
Evet gidelim. Yavaş yavaş gidelim. Ha şimdi böyle mi çıkalım? Daha Osman Ağa mezarına çıkmaya gerek yok değil mi?
Aha, aynen.
Surları gösterdik zaten.
Aynen.
Evet şimdi iniyoruz. Turumuza gömlekçiyle devam ediyoruz.
Ne?
<laughs> Gömlekçiyle.
O ne be?
Gömlek bakacağız ya sana.
Ha, dur bakalım. Yağmur yağarsa çarşıya durmayız ya.
He.
Ertesi gün alırız olması.
Ertesi gün mü?
Ha, şimdi gömleği alırız.
Miray da çikolatalı poğaça sipariş verdi.
Evet, onu almamız lazım. Evet.
Buranın e, çikolatalı poğaçası çok güzel oluyor. Dur çevireyim de öyle konuşayım. Evet, e, çocukluğumun lezzeti çikolatalı poğaça. Buranın e, çikolatalı poğaçası eğer gelirseniz yerseniz bir susamsız simiti Murat yemiyor. Susamlısını yiyor.
Ben susamlıyı seviyorum. Evet.
O susamsızı yemiyor. E, bir de o çikolatalı poğaçası beni çocukluğuma götürüyor. E, onu e, ama aldığım, devamlı aldığım bir yer vardı. Orası kapanmış. E, oranınki çok lezzetli oluyordu. Çikolatasının tadı da daha farklıydı. Poğaçanın hamuru da daha farklıydı. Böyle yumoş yumoştu. Ee, şimdi farklı fırınlar yapıyor ama o yediğim lezzet değil yani. Oradaki e, yediğim lezzetin yerini tutmuyor. Miray da şimdi hani gelip gittikçe çocuklara da hani tattırmıştım ya, onun için sipariş verdi. Bana da gelirken dedi çikolatalı poğaça alın dedi. Şimdi Miray'a da çikolatalı poğaça alacağız. Almadan gidersek ne yapar? Bizi yer. <laughs> Çıtır çıtır yer.
Evet. Ama hangisine, hangisi daha güzel, nerede yapılıyor onu da bilmiyoruz abi.
Evet bir bakacağım. Ee, pastanelerdeki de aynı lezzet olur mu bilmiyorum ama onlar yazdığında biz zaten çoktan İzmit'te oluruz.
Bildiğiniz varsa yazabilirsiniz aslında, değil mi? <laughs> Yok, en azından fikrimiz olur bir dahakine.
Ha bir dahaki sene için.
Aha, fikrimiz olur.
Evet. Evet öyle şimdi. Sizlere de güzel bir gezi oldu. Biz de gezdik. Aslında kale planımızda yoktu. Annemler öyle davetiye dağıtmaya çıkınca Murat dedi de hadi biz de dedi bir kaleye gidelim hem çekim yaparsın. Öyle geldik. Bey bayan. Evet, arabada devam ederiz.
O ne gemisi? Batıyor mu ki? Ne yapıyor öyle? Gemi bağırıyor şöyle. Size de dedim çekeyim.
Bak o selamlama yapıyor galiba.
Hem siren çalıyor. Ha, selamlama mı? Kimi selamlıyor? Ha tamam, teşekkür ederim. Bizi selamlıyorlar aşkım.
<laughs>
Tamam, çok teşekkür ederim. Bu kadar karşılama yeter.
Yakınlaştırsana. Bir tane de ufak var orada bak sahilde görüyorum.
Heh. Evet, bu kadar karşılama yeter. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sevgili Giresun halkım. <laughs>
Küçük bota bak şimdi bak.
Evet. Tamam. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Hemen haber almışlar aşkım geldiğimizi.
Evet evet.
Hemen biz aslında halbuki öyle geldik gidecektik sessizce.
Bak onun etrafında da.
Hmm. Bir anlamı vardır ama tabii biz bilmiyoruz o anlamı. Öyle de ses çıkarıyor ki baksan ya. Ama şey arabaları da var. Bir şey var ama ne acaba? Değil mi? Polis, ambulans mı polis? Polis değil mi aşkım?
Nerede o?
Ses var ya, siren sesi.
Ha, o, o asfalttan geliyor.
Asfalttan mı geliyor? Ben de hani oradandır diye düşündüm. Gidelim.